Evet, kutuları bölmeye başlıyoruz. Bunlar pratik çözümler. Şimdi iki çıta yavrulu bölüyorum. Bu iki çıtadan iki bin falan arı çıkar. iki bin çıkmasa bile bin beş yüz tane çıkacak. İnşallah. Tohumlama bu bin beş yüz arının içinde yapılacak. Şuraya yakın yerde sırf nektar oluyor. Beslemeden dolayı. Sonra tekrar soluk arı takviyesi de yapabiliyoruz bunlara sıkıntı çıkarsa. Arısı az olan, az olanlara hemen burada anasız arılarımız var. Oradan üzerlerine arı silkiyoruz. İleride ana doğduktan sonra e, ne kadar soluk da verseniz içinde sıkıştıranlar oluyor. İlk baştan arıyı güçlü yapmak gerekiyor. Bir günde renk. Dün bu saatlerde kontrol etmiştim. <clears throat> Doğuşunu videoya almıştım. Bir günde renk ne kadar değişmiş. Hala açık kocaman larvalardan ana arı yapmak istiyorlar. Çünkü doğduğu arılar, ben bunları F bir yapacaktım. Erkekler yetişmedi diye. Şimdi başka yerden sağ olsun arkadaşım erkek arı yolladı. Şimdi suni tohumlamaya geçiyoruz. Acil durumlarda böyle kapalı yavru bulamadığım zaman şu an çok lazım. İki tane damızlık kraliçe geldi. Ve onu arılandırmak için şu an burada bin tane doğacak arı var. Şu an bir damızlıktan da arı silkeledim. Uçan uçtu. Şimdi gelen doğmuş damızlığı bu soluk arıların içine vereceğim. İçlerinde tek tük şey var ama inşallah sıkıntı olmayacak. Bu küçük damızlıklarda da bu tip çerçeveler varsa hemen esmer petek kesip şey yapmak lazım. Bunlara yumurta attırıp tekrar sütlendirilecek yere götürülüp transferde yapılabilir.
Hazır çıtadan doğmak üzere olan damızlık çıtasını kestim. Şimdi burada ilk etapta e, bal işinde bir parça açık bal kesip buraya koyabiliriz. Çünkü şu, e, vereceğim arı bu şurubu alamayacak. Çok e, acemi arılar. Bir tanesini kendi arısını vereceğim. Bir tane de buna keseceğim şimdi. Anlık e, çözümler bunlar. Kestiğimiz parça. Evet. Yerine oturdu. Zaten bir tane de ana arı, şey, işçi arı doğdu. Bunu da şuna koyalım abi. Şimdi kraliçenin birisi dolaşıyormuş. Bir tanesi kafeste. Şimdi kafeste olana arı yaptık. Bunu da kendi arısına vereceğiz. İki tane perna arı geldi. Şu bal işini buradan temizlememiz lazım. Yıkamamız lazım.